Arkadaşlar merhaba, yirmi altı Eylül Perşembe A B D Belmont Park'ta yedi koşuluk bir program var. Birinci koşu yedi Ples'in İ K yirmi sıfır beşte başlayacak. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda bir maiden koşu. Bu koşuda, e, doksan bin dolarlık bir maiden koşu. beş numaralı Standard kariyerinin ilk startında yüz binlik bir maiden koşuda bin iki yüz kumda ikinci olmuş favori olduğu ilk startında kariyerinin ve aynı koşuda üçüncü olan altı numaralı Hey Eva Body yeterli gibi gözüküyor bu ayakta. İkinci koşu altılı ganyanın birinci ayağı on yirmi otuz altıda başlıyor. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda dişilere mahsus bir koşu. Zor bir koşu. beş bin dolarlık şart satış koşusu seksen beş bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Athena Beach'le başlayacağız. Sonuncusu baş farkıyla olmak üzere son iki startında bin iki yüz ve bin üç yüz kumda e, fo-, e, ikinci olmuş bir isim. Son startında favori çıkmış bir isim. beş numaralı Mosienko Irad Ortiz Junior ile start alacak. E, nispeten birkaç grup üst koşulardan bu koşuya geliyor. yedi numaralı Suelin Mişkin önceki starttaki şartlı satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi dokuz yetmiş bir'de kazanmış. dört numaralı Foxy Kara Eric Cancel'la son startını yarım boy farkla doksan beş bin üç grup bir şartlı koşuyu sürpriz bir şekilde bin iki yüz kumda bir on bir altmış iki'ye kazanmış bir isim. üç numaralı Gone and Forgotten Athena Beach'in ikinci olduğu koşuda üçüncü var. İki önceki startında son iki startında da Stakes ve satış koşularında ikincilikleri var bin iki yüz kumda. Bir de bir numaralı Clover Street önceki startındaki şartlı koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi dört yetmiş sekizde kazanmış. Son startında bir ikinciliği var. John Velazquez'de start alıyor bugün. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Üç yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin yedi yüz çimde. yetmiş beş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Kariyerinin favori olduğu ilk startında boyun farkıyla ikinci olan Uncle Mo yavrusu Amplitude'la başlayacağız. Flavien Prat'la start alıyor. bin altı yüz çim pistten kum alınan kariyerin ilk startı da ikinci olan bir isim. yedi numaralı Daybright Delights son startında da boyun farkıyla ikinci oluyor bin altı yüz çimde. Dylan Davis de start alacak doksan binlik maiden koşu. Aynı koşuda üçüncü olan bir boydan az bir farkla sekiz numaralı New York Scrappy var. Daha sonra on numaralı Patronage yetişildikten sonraki ilk startı Todd Pletcher Antretti, Irad Ortiz Junior'la start alacak olan bir isim ve dokuz numaralı Concord Spirit Junior Alvarado ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer koşu kum alınırsa start alacak olan on iki numaralı Executive Move mutlaka ilave edilmeli kuponlara.
Dördüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz çimde bir şartlı koşu. seksen bin dolarlık bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi dört numaralı Beautiful Thief ile başlayacağız. Eric Cancel'da start alacak olan bin yüz çimdeki kariyerinin ikinci startını doksan bin maiden koşuyu favori oldu. Bir buçuk boy farkla bir sıfır üç seksenle kazanmış bir isim. Bir numaralı Quick Power Nap son startında bir ikinciliği var bin yüz çimde boyun farkıyla Flavien Prat'la start alıyor bugün. dokuz numaralı Linarit aynı koşuda önceki startında Quick Power Nap'in arkasından yarım boy farklı üçüncülüğü. Son startında yarım boy farklı ikinciliği var bin yüz çimde. John Velazquez'de start alıyor bugün. Ve sekiz numaralı You Should Be Dancing Linarite'nin ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor son startında. Ondan önce de Linarite'nin önünde bir ikinciliği var bin yüz metre çim pistte. Burada da on üç numaralı koşu kumandası start alacak olan First Class Cat mutlaka dikkat edilmesi gereken bir isim. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına, bir maiden satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Burada da otuz binlik maiden satış koşusu otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. iki numaralı Sendera ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var otuz binlik maiden satış koşusunda bin dört yüz kumda. Jose Lezcano ile start alıyor. on numaralı Dream on Cara aynı koşuda üçüncü olan bir isim. Ruben Silvera ile ve yedi numaralı kariyerinin ilk startında When You're Strange, Central Banker yavrusu Flavien Prat'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu bir stakes koşu. yüz yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz içinde. yüz yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. yedi numaralı Moonage Daydream'le başlayacağız. Son starttaki Black Type koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla bin yedi yüz çimde bir kırk iki seksen bir ile kazanmış bir isim. Aynı koşuda ikinci olan Marvelous Mount var. Moonage Dream'in, Daydream'in kazandığı koşuda ikinciliği var. Ee, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Aynı koşuda yine düzeltiyorum. Aynı koşu. Tabii aynı koşuda beşinci olan ondan önceki iki startındaki Black Type ve Stakes koşuları bin altı yüz metre çim pistten kullanılan koşuyu bir otuz yedi elli beş, bin yedi yüz çimdekinde bir kırk üç otuz üçlerle dört boy ve yedi boy farklarla kazanan bir isim Silver Skillet. altı numaralı What Love Looks Like, o da Moonage Daydream'in kazandığı Marvelous Mule'un ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son startındaki Black Type koşuda.
Ondan önce de bir grup üç koşuda dördüncülüğü var. iki bin iki yüz metre çim pistte. beş numaralı Can't Fool Me son startı bin yedi yüz çimde bir kırk beş altmış altı ile kazanan bir isim. Burada da koşu kuma alınırsa start alacak olan on numaralı Sterling Silver son starttaki Black Type koşu bin altı yüz kumda bir otuz yedi kırkla on boy farkla yaklaşık favori oldu. Son startını kazanan bir isim. Geldik günün son ayağına. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. Burada da altı numaralı Blazing Seven Sevens Flavien Prat'la tek olur gibi gözüküyor. Koşu seksen bin dolarlık şartlı satış koşusu, yüz bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Blazing Sevens iki önceki startında ki altmış bin beş yüz şartlı satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz dört elli beşte buradaki en yakın rakibi Full Speed'in önünde bir boy farkla kazanmış. Bugün de benzer bir galibiyete imza atar diye düşünüyorum altı numaralı Blazing Sevens. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı beş numaralı Stunner ve altı numaralı Hey Have a Body yeterli gibi gözüküyor. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi sıfır beşte başlayacak. Altılı ganyanın ilk ayağı yirmi otuz altıda başlıyor. altı numaralı Athena Beach, beş numaralı Mosenko, yedi numaralı Suellen Mishkin, dört numaralı Fox Sky, üç numaralı Gone and Forgotten ve bir numaralı Clover Street. İkinci koşu, ikinci ayak daha doğrusu bir numaralı Amplitude, yedi numaralı Daybright Delight, sekiz numaralı New York Scrappy, on numaralı Patronage, dokuz numaralı Concord Spirit ve on iki numaralı Executive Move koşu kullanılırsa. Üçüncü ayak dört numaralı Beautiful Thief, bir numaralı Quick Power Nap, dokuz numaralı Linarit, sekiz numaralı You Should Be Dancing, koşu kullanılırsa on üç numaralı First Class Cat. Beşinci koşu iki numaralı Sendera, on numaralı Dream on Kara ve yedi numaralı Then You're Strange. Altıncı koşu beşinci ayak yedi numaralı Moonage Daydream, iki numaralı Marvelous Maud, üç numaralı Silver Skillet, altı numaralı What Love Looks Like ve beş numaralı Can't Fool Me. Burada da on numaralı Sterling Silver koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Son koşuda da altı numaralı Blazing Sevens Club Impra'yla tek olacağını düşündüğüm isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.